yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Mehmet Bayık'ın keçilerin evindeyiz. Bu keçiler oğlaklı keçiler. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Keçiler oğlaklar için meleşmeye başladılar. Bunlar karınlarını doyurdu, geldiler. Şimdi oğlaklarla keçilerin buluşması. Bir dakika. Anlat şimdi, ismini tanıt.
İsmim Yadigar. Ee, şimdi oğlakları anneresine salacağız.
Heh.
Emişecekler.
Anneleri keselerine sütlerini doldurdular. Öyle mi?
Aynen öyle. İşte şimdi salacağız oğlaklar anne.
Şimdi oğlaklarla, şimdi bakın sayın izleyiciler, muazzam, müthiş, mucizevi bir olay gerçekleşecek. Burada oğlaklar annelerine kavuşacaklar. Evet, herkes annesine yürü. Zeki, herkes kendi annesini nasıl bulacak? Çekilin. Çekilin oradan.
Yıkılan ölüyor. Yıkılan ölüyor.
Birisi de beni zannediyor.
Sevebilir miyim? Sevebilir miyim?
Birisi de beni annesi seçti. Çekil. Önümden çekilin bakın. Çocuklar, burası mahşer yerine döndü. Bakın. Burası mahşer yerine döndü. Bu da beni yiyor. Bak, beni yiyenler de var bu arada. Herkes annesini arıyor. Müthiş bir curcuna. Bakın sayın izleyiciler. Bak. Bu annesi değil galiba.
Hepsi bulur onu.
Hepsi kendi kendisi buluyor bak. Arada beni de buluyorlar. Bak herkes kendi yavrusunu arıyor.
Bul, bulmayan, bulmayan beş on olur. Onu da kendimiz bulduruz böyle.
Ya beni dürtüyorlar ya, bunlar, çekilin şuradan. Annesi zannetmişler. Bak ben emmeye çalışıyor beni. Gel bakalım sen anlat gel. Bu yavrular nasıl oluyor anlat bir. Burası mahşer yerine döndü. Anlat.
Yavrular.
Acıktılar öyle mi?
Evet. Şu an annelerinin memelerinden.
Ya beni ısırma be. Çek çek ayağını çek. Beni de ısırıyorlar.
Evet, annesi zannetti.
Annesi zannetti öyle mi? Sev bakayım nasıl seveceksin.
Evet, şu an genelde böyle tutulurlar.
Evet.
Poposu batık olmadığı sürece böyle tutulur.
Sayın izleyiciler burada.
Böyle
Bak bak bak. Küçük. Küçük çobanla bir tanesini yakalamış. Onun annesi nerede?
Gel geç geç.
Sen bulamadın mı yavrunu yavrunu? Sen bulamadın mı? Ya çek bak, birisi arkadan vuruyor ya. Çekil. Senden bulamadın. Bak annesi olmadı mı? Vermiyor annesine memeyi. Bu bulmuş. Emişiyorlar. İlginç.
Bir olay yaşanıyor sayın izleyiciler. Görüyorsunuz herkes yavrusunu arıyor melemekle. Bulanlar buluyor, bulamayanlar hala melemeye devam ediyor. Sen bulamadın mı daha? He? Sen yavrunu bulamadın mı daha? Sen bulamadın mı? Gel. Gel, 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 gel. Bak. Onun yavrusu nerede? Küçük çoban. Ha, ver buldur bakayım yavrusunu. Ha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunlar yavrusunu bulamadı. Yavrusunu bulan susuyor. Bulamayan da hala arıyor. Bak. Sayın izleyiciler görüyorsunuz. Bunlar geviş getiren cins hayvanlardır. Bunlar çift mideli. Bunlar yediklerini tekrar ağzına getirip çiğneyip fermente yapıyor. Ha, buldum onun yavrusunu. Evet. Yardımla buldu. Bu biraz da şey ya bu. Saf bu keçi ya.
Biraz küçük.
Keçi mi küçük? Keçi küçük olduğundan al alışkın değil daha, öyle mi?
Ya daha yeni işte, hani ilk oğlak olunca daha yeni yeni işte alışıyor da.
Evet. Ben seni videonu çektiğim zaman küçücük çocuktun. Şimdi bayağı büyümüşsün.
Evet, dokuz yıl olmuş.
Anladım ver gari, koca yörükler.
Endevanı gökçe çokarda. kırk senedir bu işle uğraşıyoruz biz.
Bravo, ne güzel, hala bırakmadınız yani, öyle mi?
Hala bırakmadık. Bırakmaya da uğraşıyorsun keri galiba. Gücümüz yetmez oldu.
E artık yaş geçti diyorsun, öyle mi? Çoluk çocuk ya yapmayacak bu işi.
Gücümüz yetmez oldu.
Bu kız yapmayacak mı?
Çoluk çocuk okuyacak.
Daha çok okumayı düşündüğüm için
E bunu kim yapacak? Bu işi kim yapacak? Siz buraları terk ederseniz bunları kim yapacak?
yapabildiğimiz kadar.
on beş yirmi davar edebilirsek ederiz. Edemezsek bir hal.
Sen yapmayacaksın beyinle beraber.
Yapmayı düşünüyoruz ama bahçeler var, çocuklar okula gidecek. Okul açıldığında
Yani o da var tabii.
Tabii.
bırakacak bir yer yok.
Anladım.
Çocukları bıraksan bunun sonu yok. Bunun sonu ölüm. Ölürsen kurtulacaksın.
Nereden? Keç.
Canım ölürsen kurtulacaksın, çobanlığı yaptın mı?
Ya ölümü boş ver şimdi bak.
<laughs>
Biz üretelim. Biz bu keçileri üretip insanlara et, süt, peynir olarak vermedikten sonra bu insanlar neyle beslenecek?
Bunu kaç, kaç senedir bu Honamlı projesindeydi.
Heh.
Bu sene Haziran'da bitecek işte.
Heh.
Şimdi bittiğinde bir daha girmeyiz herhalde projeye galiba.
Projeye girmiyorsunuz öyle mi?
Aha. Oğlanın çekmesi var, yazması var, bir sürü telaş oluyor.
Yani ba- başaramıyorsun tek başına, öyle mi?
Canım çor çocuk vardı öyle zaten, öyle olmasa ne edeceğim ben?
Evet doğru. Yani zor bir mesele bu.
Tabii.
Cumhur, emdir oğlum, güzelce tut emdir çocuğum.
Bu yalnız yapılacak bir iş değil.
<laughs> Geçiyor.
Hani nerede? Oğlan nerede?
Ha, taşın arkasında geçiyor, emdiriyor yukarıda.
Hani nerede?
Yukarıda yukarıda.
Ha. Küçük çoban gene iş başında.
Küçük çoban hadi bakalım.
Kızım oradaydı, geçtim ama.